Burası Havsa'yı geçince Kuzucu'ya varmadan Şevket hocamın mekanı. Gördüğünüz gibi tavukları, ördekleri, kazları, her şey var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ehe. Ördekler, değişik ördekler. Vay anam vay.
Gel gel.
Evet sayın hocam. Ne güzel maşallah.
Gel.
Ehe. Birçok modellerden var bu hocam. He Şevket hocam. Birçok modellerden var maşallah yani. E ne yapıyorsun? Bir işler güçler yapmıyorsun herhalde değil mi hocam?
Yok hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmıyorsun. Bak evinde çok güzel maşallah. Vay anam çok güzel hocam. Evet arkadaşlar, Şevket hocam bizim eski dostumuz. Gördüğünüz gibi ben de bahçesinden bir çekim yapayım istedim size. Anılarda bulunsun bir tane.
Üstüme bir şey yok.
Giy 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 sen bak bak hocam, bak bak rahatına. Ben çekim yapayım durayım. Evet. Gördüğünüz gibi Şevket Hoca'nın çeyizlikleri de buralarda arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bir köy evinde, köy bahçe evinde olabilecek birçok şeyler mevcut. Şöyle asfalta yakın bir yer. Köpekleri var, tavukları var, kedileri var. Her şeyi var hocamın. Evet, tavuklar gördüğünüz gibi çok model. Hay Allah, de orada bahçesi, orada da ekili yerleri var. Orada serası bile var hocamın. Maşallah. Evet arkadaşlar. Ben de hocamı böyle ziyarete geldim. Hocamla eski hukukumuz var. O benim gibi meslektaşım da av bayisi işletmesi yapıyordu. Emekli öğretmen kendisi. Sonra hanımı rahmetli olunca böyle bir bahçede vakit geçiriyor. Gördüğünüz gibi ördekler suyun içerisinde. Tavuklar buralarda. Ördek çeşitleri buralarda. Böyle böyle arkadaşlarım. Hocamın evi de böyle. Evet. Vay be Şevket hocam. Maşallah. Burası da olmasa ne yaparsan kim bilir yani, değil mi hocam? Vallahi hiç sorma yani, burası ayrı bir güzellik, ayrı bir hoşluk yani, değil mi? Çok güzel. Tabii canım, sen de haklısın hocam. Sen de haklısın. Tabii benim de var köyde bahçem, ben de gidiyorum. Orada vakit geçiyorum. Sazlıdere'de hemen burada yol üzerinde. Sazlıdere var ya hemen şurada Edirne bayırdan aşağı inen Sazlıdere bayırının sağ tarafı. Köyün içinde orada benim bahçem var, orada da çok güzel. Tavuklarıma baktım orada az önce ama hiç yumurta yok benden. Bu aralar ne oldu onlara, hiç şey yapmıyorlar. Gitsinler mi?
Gezsinler biraz gezsinler.
Gezinsinler, iyi olur.
Bakalım tavuklar da yok.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. E seninkiler yumurta yapıyor o zaman hocam. E bizimkiler yapmıyor ya. Ne oldu onlara ben de anlamadım. Bir şeyler oldu benimkilere. Bir de üstelik bu kara şeyler var ya. E, kara olanlar. Ne diyorlar onlara? Yani yılda üç yüz tane yumurta yapan tavuklar bu karalar.
Ya onları bo onları boş ver.
Ne bileyim, gerçekten de hikaye galiba.
Bunlar hepsi benim yerli tavuk.
Ha, yerli, doğru, bunlar yerli.
Ha, öbür tavuklar
Orada bir tane o şey vardı, o uzun ayaklı olan o şeydi galiba. Ne diyorlar ona?
kartal kırmızı.
Kartal kırma yaşa, doğru, kartal o. Evet. Evet dostlar.
Gel bakayım gel.
Bu şeyi dön, döndürme işlerini ne için yaptın hocam? Bu ne dönünce ne oluyor?
Ya işte ses yapıyor.
<laughs> He yaşa. <laughs> Ses için.
Bir de gece reflektör gibi şey var üzerine ya.
He? He yaşa. Evet, reflektör yapıyor. Doğru, ilgi çekiyor. E burada tavuklar bir şey bir şey mi yemiş acaba onu?
Yok. Bu kesip tavuklar burada yolu.
At yoluyorsun. He evet. Hay Allah.
Bu
Ah kıyamam. Bak de beyaz bir tane, bende de bu beyazda dört tane vardı, bir tane kaldı. Köyde sağa sola kaçtı gittiler.
taze yumurta.
Evet. Hay Allah'ım yarabbim hocam benim be. Geçen hatta tüfeğin ruhsatını tazeledim hocam. O senin tüfeği de kaydettirdim tekrar. Yani senden bir çifte almıştım.
Evet Ruby.
Şey Rubist. Duruyor. Bende onun teki de var.
İyi.
Evet arkadaşlar. Hocamın bahçesi böyle.
yedi sekiz tane taze yumurta çok sağlam.
Allah razı olsun hocam. Be, o kadar da olsa ne olacak hiç. Annesi yer de toruna sirayet eder belki inşallah. <laughs> Evet arkadaşlar. Hocamın böyle bahçesinden hepinize selamlar ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet hocam. Senin hayatın nasıl geçiyor burada hocam be?
Vallahi.
Onu da kayda alalım bari, kayıtta bulunsun yani.
Nasıl?
Ölümlü dünya.
Aynen öyle.
Aynen. Vallahi bu bu ceviz şey senin bu şey adını sen söyle, bu çam, bu fıstık çam mı?
Çam. Fıstık çam. Evet.
Çünkü aynı bende de var, ona benziyor, onun için sordum. E, topluyor musun onları sen?
Tabii fıstık yapayım. Ya bazı işte birkaç tane kırayım.
Ben de geçen yeni öğrendim. on senedir varmış benim bahçede, hiç haberim yok fıstık çamı olduğunu. Öğrendim. Şimdi çıkardım ondan. Hatta şimdi baktım daha üzerinde dolu. Onları toplayacağım birkaç gün sonra. Var mı, sağlam mı, değil mi bilmiyorum. Hay.
Burası da benim.
Aa, iyi çok. E, o zaman normal e, bir şey mi ekiyorlar? Bir icara mı veriyorsun?
Burasını icara verdim.
İyi yapmışsın.
Şurada o oda var icara. Ben uğraşamam.
E, yok mu hocam ben ne yapacağım bu saatten sonra be? Ne? Hangi birine uğraşacağım? Evet hocam, burada böyle vakit geçiriyorsun. Çok güzel maşallah. Yaş kaç oldu hocam?
yetmiş bir.
Maşallah. Maşallah var yani. Hiç de göstermiyorsun hocam. Hep ben seni tanıdığım gibi sadece biraz daha şişmanlamışsın ben seni tanıdığımdan.
Bilmiyorum.
Biraz daha zayıftın ha.
Şaraptan.
Tövbe estağfurullah, Allah hidayet versin. <laughs> Allah kurtarsın inşallah, ne diyelim. Ay Allah'ım yarabbim. Vay hocam benim. Çok güzel.
Köpeğim oldu, bu köpeğimi yeni aldım.
He ne güzel baksana da.
Yavru da.
Kıpır kıpır kıpırdama uğraşıyordu maşallah.
Hiç durmuyor.
Evet. Ben burada hep gelip geçiyorken görüyorum. Sen bana anlatmıştın ya işte Havsa'nın çıkışında burada diye.
Bak bu da değişik bir tip.
Evet. Bende de var. Şu senin aynı horoz galiba. Bak bak. De bu horozun aynısı hatta sanki. Evde benim arka kuyruklu, kuyruğu siyah. Tepesi böyle gagası uzun, şey boynu uzun. Çok güzel maşallah ya.
Bunu ayıracağım.
He?
O, o orası o sarı.
Evet. Ee, he.
Bu, ta, bu tavuğu ayıracağım. Şunu çok yumurtlu.
Bu da çok güzel bir tavuk bak.
Bir de o kuyruksuzu.
He? He.
Bu da değişik.
Evet.
Ayıracağım. Onlardan yavru alacağım.
Çok güzel inşallah. Aa bak o da çok güzel. O da değişik bir şey. Ne diyorlar onlara? Geçen ben bir ara bizim geliyorlar.
Vallahi ben isimlerini bilmiyorum.
E ben de alıyorum öyle kafama göre. Gelip geçerken köyde satıyorlar, oradan bile alıyorum yani.
Evet.
Evet hocam. Evet. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir bahçe ziyaretinden Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın dostlar.